Bizim aileye girmek zordur Orhan. Şimdi sana bir görev vereceğim çok basit. Bunu yerine getirirsen Figen'le evlenebilirsin. Adam mı öldüreceğim? Bu koli gideceği yere kadar asla açılmayacak. yandan asla sapmayacaksın. Taksi taksi! Koli! Ha siktir ya! Ya abi kolim nerede? Kolimi istiyorum ben ya! Kolinki ağzımda. Bu bölgenin halkı sakindir. Hepsi çok ahlaklı insanlardır. Aa. Ablacım bağırma yerleştiriyoruz işte. Ne yapıyorsun abi sen? <laughs> abi dar burası sokamıyorum buradan. Oğlum koliyi yerine götür ulan. Dur sabit dur. Abi ne yapıyorsun? Kurban olayım. Sen ne kadar sevgili hareketler yapıyorsun abi. Ben babama ne diyeceğim? Babamın sana verdiği koliyi ne yaptın? Ne var lan görmüyor musun? Çalışıyorum lan. Kırmızı Erol aradı. Orhun'u öldüren taksicinin yerini bulmuşlar. Ah! Dürünü giymiş var. Ah. Bunun nesi zevkli, nesi bir, nasıl bir fantezi bu ya? Desene bunu boşuna vurduk. Bırakın lan çocukları. Yemedi galiba. Beni bırakın abla, çocukları alın. Aslında şu şişman var ya, ondan daha çok şüphelenmiştim. Sevişirken karınızla konuşur musunuz? Ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Bu neydi? de erkek yala bu. Erkek yala mı? Kork kork kork, tul tul tul, dum dum kur, tul, dum, kurtuldum kurtuldum. dum. Es, dum ya haaa! Kimem miyim ben? biz, adamız! Zambiz, adamız. <gülüyor> <gülüyor> İffet kızım! Bak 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 Lan ne bak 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 bak! Al ipetine sahip çık lan! İffet Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kimsin? Apache Farun'dan! Lan oğlum bak git! Ne sen ne olacak lan? lan oğlum bak git! Kafa mı buluyorsun sen benimle? Lan, oğlum git! Ne sen ne olacak? Oğlum bak git! Çok iyi hocaymış, sosyetenin hepsi gelip devasını alıp gidiyormuş. Senin de okusun, üfesin belki bir şey olur, bahtın açılır belki. Lan oğlum, eminsiniz değil mi? Gerçekten iyi hoca değil mi? He, çok iyi hocaymış. Daha önce Real Madrid'i çalıştırmış. <gülüyor> <gülüyor> Şöyle bir 16 GB hard disk'in var. İçinde benim okuduğum Yasin suresi var. Acaba içinde boş yer varsa birkaç dini film falan yükleyebilir miyiz? Caiz midir? Caizdir. Zaten o filmlerin çoğunun altyazısı oluyor. Okunmuş altyazı caiz mi hocam? Caizdir evladım. Hocam şimdi gider bu bunu yanlış programda falan açar, çarpılır maazallah. Şimdi bizim daha iyi bir program olarak bildiğimiz ve anladığımız QuickTime'da Time'da bunu yükleyip bize verirseniz çok makbule geçer. Bir de biz öğrenciyiz, bir öğrenci indirelim.